Arkadaşlar merhaba. Evet, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi ne durumda merak ediyor muyuz? Evet, önce bir aklımızdaki kişi ne durumda ona bakacağız. Daha sonra da sizinle ne konuşmak istiyor diye soracağız arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz ama tam olarak size anlatmak istedikleri, neler söylemek istedikleri hakkında bir bilginiz yok. Bu açılım hepinize gelsin. Sizinle ne konuşmak istiyor, ne anlatmak istiyor aslında diye soracağız arkadaşlar. Öncelikle bir durumunu okuyalım. Gündeminde neler var, neyle ilgileniyor şu an? Evet, somut olarak hayatın içerisinde ufak ufak, özellikle parasal konularla alakalı bir adım enerjisinden bahsediyor kendiyle ilgili. Bakın yine küçük bir enerji. Bunun için bir fırsat kolluyor. Fakat iki enerji de düşük. Sadece beklentileri var. Ve diyor ki hayatımın içerisinde yeteri kadar omuzumda yükler var. Bu nedenle bazı şeylerde zayıf kalıyorum. Bazı hareketlerimde, eylem planlarımda hareket etmekte zorlanıyorum. Yüküm çok fazla ve şu an her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum aslında. Her şey değişsin. Ekonomik gücüm değişsin, aşk, duygusal konular gelişsin gibi gibi her şeyi değiştirmek istiyorum. Ama bunun için biraz kendime güvenimin gelmesi lazım diyor. Özellikle egodan da bahsediyor ama daha çok ekonomik gücünü toparlaması gerekliliğinden bahsediyor kişi. Çünkü enerjilerinde bazı şeyler var, hareket eylemi ama henüz bunu oluşturamamış aklınızdaki kişi. Ama her şeyi değiştirip dönüştürmek, evet onun hayatıyla ilgili kendimde diyor bunları yapabilmem lazım. Bunun için de biraz ekonomik anlamda kendimi toplamam lazım. Psikolojik olarak da kendime güvenimin gelmesi lazım dediği bir durumun içerisinde arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, devam edeceğiz gündemine. Ne durumda değil mi? Bu önemli. Bazen görüyorsunuz sosyal medyadan ya da bir yerde karşılaşıyorsunuz. Acaba gördükleriniz doğru mu değil mi? Şimdi kişinin gündemine bakıyorduk. Bazı şeyleri kontrol altına almam gerekiyor diyor. Hayatımın kökleşmek, parayla ilgili konularını kontrol altına almam gerekiyor ve ufak ufak bununla özdeşleştiğinden de bahsetti. Yani ben artık bu olguyu anladım. Ben kendimi kontrol edebilmem lazım bazı konularda. Bunu toparlamam lazım. İletişim aslında fırsat yaratma konusu bu konuyla alakalı bir bütünlük yaşamak istiyor. Ama Diyor ki evet akıntıya kapılıyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü yüküm hayatın içerisinde çok fazla ağır. Yani kendime ait olmayan yükleri bile taşıyorum dedi. Özellikle evrenin ona bir şeyleri sunmadığından şikayetçi arkadaşlar. Her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyor. Ama beklentisini kendinin yapması gerekirken birden her şey elinde olsun dediği bir durumdan bahsediyor aklınızdaki kişi ve şu an için geçmişte yaşıyormuş gündem enerjisinde, özellikle geçmişte ekonomik durumu iyi olabilir. Daha kendini güvende hissediyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, şimdi bakalım konuş benimle diyeceğiz arkadaşlar. Sizinle ilgili neler söyleyecek bize, sizinle aslında neler konuşmak istiyor diye açıyoruz kartlarımızı. Evet, duygusal olarak bazı şeyleri artık sunmak, ifade etmek istiyorum sana dedi. Hatta bunun için bir fırsat kolluyorum. Bakın, bir fırsat arayışı içerisinde eylemsel bir plan kuruyor aslında. Bunu bil istiyorum dedi. Duyguları çok yüksek. Arkadaşlar zannediyorum iki videodur denk geliyor. Materyalist kısımdan daha çok şu an aklınızdaki kişi duygusal olarak bir yükselişe geçmiş. Size karşı, onu söyleyeyim. Kolektif bir okuma fakat çoğunuza uyumlanacaktır. Ve dedi ki bunu sana ifade etmekte zorlanıyorum. Duygularım evet, sana bir konuşabilsem, anlatabilsem çok yüksek. Eyleme de geçmek istiyorum, fırsatlar yaratmak istiyorum. Evet, duygusallığı artık ben sana sunmak istiyorum duygusal konularla alakalı. Ama biraz güvensizim kendime ve ego çalıştırıyorum dedi. Burada arkadaşlar şu da var, onu da özellikle söyleyeyim. Biraz kendini güçsüz hissettiği durumun içerisinde bir anne enerjisinin aslında onu biraz güçsüzleştirdiğinden bahsediyor. Aile konularıyla alakalı olabilir ya da kişinin hayatında bildiğiniz bir partner varsa arkadaşlar onun bazı şeylerine hareket edememesine vesaire vesaire, kişi ona karşı bir şey yapmıyor ama aklınızdaki kişi ondan kaynaklı bazı şeyleri planlamaya geçiremediğinden bahsediyor aslında bize ve devam edelim. Konuş benimle diyelim, size neler söyleyecek arkadaşlar. Seninle mutluluğa yolculuk yapmak istiyorum aslında. Sadece olayları evet akışa bırakmak zorunda kaldım dedi. Şu an için bir arkadaşlar böyle bir kafasında bazı durumlar var. Durduğu zaman, böyle bir dinlendiği zaman fark etmeden böyle aklına geldiğinizi, böyle bir kokudan arkadaşlar veya gittiğiniz herhangi bir yerden, bir müzikten gibi gibi böyle bir esinlendiğini ve beyninin size karşı da bir uyandığını söylüyor. Sana anlatmak istiyorum. Evet, seninle konuştuğum zaman sana bunları söyleyeceğim. Aslında şu anki konusu o şekilde. Yani seni hatırlıyorum ve seninle yaşayacağım şeyleri hatırlıyorum dedi an itibariyle. Bunun için şu an konusu daha çok bunları sana söylemek istiyorum ama evet Ama şöyle de söyledi arkadaşlar, dikkat ederseniz ekonomi durumunda da bir problem vardı. Daha güçsüzdü. Diyor ki şu an işimle gücümle ilgileniyorum ama bu seninle ilgilenmiyorum anlamına gelmez diyor. Aslında sadece düşünüyorum ve dinleniyorum dedi ve bazı şeyleri sıraya koymuş arkadaşlar. Yani önceliğim ekonomik durumum veya hayatın içerisindeki pozisyonum öncelik ama şu an için size karşı odağının bundan kaynaklı olamadığından bahsetti. Yani burada sizle ilgili bir durum yok aslında. Kişi kendi gündeminin eksikliğini yaşıyor özellikle. Ve şunu da özellikle tensel olarak size şu an çok arzuladığını ama kalbinin sesi de size karşı bir harekete geçmesi gerekliliğini düşünüyor. Fakat diyor ki sen şu an bunu şöyle düşünüyorsun. Sadece cinsellikten kaynaklı bazı şeyler olduğunu düşünüyorsun. Ama bu o şekilde değil aslında dedi. Arkadaşlar hissettirdiği duygu size bu olabilir aklınızdaki kişinin ama öyle değil diyor. Seninle eğlenmek, keyifli zamanlar geçirmek evet tensellik ama ayrıca sadece bu dahil değil dedi arkadaşlar. Evet, hayatın içerisinde sizinle ilgili konularda da bir mutluluk arayışı içerisinde aslında neler yapabilirim? Burada bir savaşmaktan da bahsediyor. Şu an diyor bu konuyla ilgili savaşmam lazım. Fakat evet bir anlayışına ihtiyacım var. Sana bunları anlatmak isterim. Aslında bil isterim bir anlayışa ihtiyacı olduğunu. Çünkü şu an evet herhangi bir kokuda, herhangi bir müzikte aklınıza geldiğini ama öncelikle aklına geldiğini, fakat arkadaşlar dikkat ederseniz önceliğim diyor. Anlayış beklediği konu aslında kişinin önceliklerini anlamanız gerektiğinden bahsediyor. Bunu benim her anlamda bazı şeyleri oluşturabilmem için o gücü toparlamam lazım. Önceliğim evet iş dedi arkadaşlar. Şu an biraz gerilerde, evet neden şu an geride duruyorsun, bir şeyleri değiştirmiyorsun, dönüştürmüyorsun diye bana sorma. Çünkü henüz o duruma hazır değilim dedi aklınızdaki kişi. Sadece şu an için olasılıkları düşünüyormuş arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar bir kısım aklınızdaki kişinin hayatında başka enerji olduğunu bilerek yaşıyorsunuz olasılıklarda. Bazılarında arkadaşlar üçüncü durumlar olabilir ama ki şunu söyledi. Bu kişi ne zaman sizi düşünse aslında onun hayatında olması gereken kişinin tensel de olsa, hayata devamlılık da olsa siz olmanız gerekliliğini şu an savunuyor aslında aklınızdaki kişi. Evet, şu an ve ne dedi? Evet.
Şu an kendime zaman ayırıyorum. Arkadaşlar burası önemli. Şu an ben kendime zaman ayırıyorum. Şu açıdan önceliklerini değiştirmişti biliyorsunuz. Ama burada sizinle ilgili konularla alakalı da bunu inanıyorum diyor. Seninle olacağıma inanıyorum ama şu an evet önceliğim bu. Dikkat ettiniz mi? Anlayış diyor arkadaşlar. Yani demek istiyor ki önce ben ben olmalıyım. Her anlamda kendimi iyi hissetmeliyim. Daha sonra seninle ilgili konulara daha detaylıca ilgileneceğim dedi. Çünkü diyor ki bu anlamda bazı şeyler yıkıldı aramızda zaten. Ama lütfen, bak lütfen diyor arkadaşlar, şu an için bazı şeyleri zorlama. Çünkü şunu özellikle okuyayım size daha iyi anlayacaksınız. Kelimelerin tam anlamıyla ağaçlar içerisinde ormanı görmüyor ve doğruca uçuma doğru gidiyorsun diyor. Bakın size. Kendinden tamamen nefret ettiğini düşünüyorum ama bunu yapma. Psikolojik olarak kendini kötü hissetmeni istemiyorum. Lütfen çık oradan. Gerçekten üzgünüm ama artık senin istediğin durumu bu kadar yoğunluğumun arasında oluşturamam. Zaman ve anlayış dedi. Bakın devam ediyor aslında. Güzel bir açılım. Şu an senin beklentilerini evet karşılayamam. Evet, beyaz atlı prens değilim şu an senin için diyor arkadaşlar. An itibariyle bugün istediklerini oluşturamıyorum. Bunları sana anlatmak istiyorum ama bugün bu yarınlarda oluşturamayacağım anlamına gelmez. Ve her şey diyor güzel olsun istiyorsun, evet, ama hayatında diyor bazı gerçekleri var. Orayı bir toparlamam lazım dedi. En iyisi aslında sensin, evet farkındayım ama şu an için uygun değilim. Lütfen bu konuyla alakalı beni anlamanı istiyorum dedi arkadaşlar ve devam edelim. İç huzur. Ben sadece eski inançlara veda ediyorum ve huzurumu, gücümü ve dengemi tekrar bulmak üzereyim. Bakın hayatın içerisinde. O nedenle kendime zaman ayırmam gerekiyor. Ve geçmişi bırakacağım aslında, yaşadığımız bazı şeyler, eksik olan, kötü olan şeyleri bırakacağım dedi. Çünkü önce kendimle barışmam gerekiyor. Ve nefes aldığım zaman, işte o zaman iç huzurumu yakaladığım zaman bazı şeyleri düzeltmek için ikimizin arasında bir fırsat olacağına o zaman inanıyorum dedi arkadaşlar. Ve devam edelim, konuş benimle. Evet, şu an meditasyonda dinlenme halinde, yani geri çekilmiş durumda, kendiyle ilgilenen bir insan. Sizinle ilgili geri çekilmiş bu arada, onu da söyleyeyim. Ve dedi ki harap etme kendini diyor. Bakın arkadaşlar, harap etme kendini, sabret, evet. Bu kadar stres altında olma. Çünkü beklentilerini şu an için karşılayamıyorum, evet. Ama sabret, bu kadar stresli olma. Bunu sana söylemek isterdim. Biraz bir rahat bırak aslında enerjiyi beni de diyor. Buradaki konu şu, Aklınızdaki kişiyi fark etmeden arkadaşlar manipüle ediyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak kişi anlayışınızı bekliyor sizden. Onun kartları bu şekilde okutuyor arkadaşlar. Bazı şeyleri bir enerjilerde rahat bırak. Çünkü gündeminde de her şeyi değiştirip dönüştürmekten bahsetmişti dikkat ederseniz. Bu konuyla alakalı hatta biraz rahatla diyor. Sabret, evet. Hatta arkadaşlarınla bile bu durumu paylaşabilirsin. Onlar beni tanıyor aslında dedi. Bir kısım için bundan da bahsediyor. Buraya kadar da konuş benimle dediğimiz zaman arkadaşlar aklınızdaki kişi tamamen önceliğim, işim, gücüm, ekonomik durumum ve kendi moral motivasyonum. Ondan sonra bir şeyleri oluşturabilirim. Bugün gelsem olmaz diyor. O nedenle bunu da bil isterim. Çünkü bakın bir ayrılık enerjisinden bahsediyor. Yani kalbini kırdım. Bunu farkındayım. Evet. Ama aramızdaki buzları çözmek istiyorum dedi. Bunu bil istiyorum. Sadece yanında olmam gereken zaman var. Evet, birbirimizin yanında olmamız lazım. Buna inanıyorum diyor. Aşkta mutlu da seninle olacağıma inanıyorum. Ama burada bazı şeyler için aslında zaman dedi arkadaşlar. Evet, duygu girdabı. Şimdi şundan da bahsediyor. Aslında hissel olarak sizi besliyor diyor. Ama kart size şunu söylüyor. Sizin şu an ona karşı duygularınız çok yoğun. Evet, gerçek aşk olarak düşünüyorsunuz. Kaybetmekten de korkuyorsunuz. Bunu yapmayın dedi kartlar size. O kişi sizi seviyor aslında bakın. En büyük korkusu aslında kontrolü kaybetmek. Kişi kendiyle alakalı bundan dolayı biraz geride duruyor dedi ve sizi çok seviyor dedi arkadaşlar. Bakın aslında bunları hiç söylemez değil mi? Sadece kartlardaki uyarı aklınızdaki kişinin aslında konuyla alakalı size söylemek istedikleri çok net. Biraz geride dur, bekle, önceliklerim var. Onları halletmem lazım. Şimdi siz diyeceksiniz ki arkadaşlar, tamam önceliklerini devam etsin ama ben de yanında olayım. Öyle çok fazla olmuyor. O zaman siz ilgisiz kalıyorsunuz. Dolayısıyla öncelik başka bir şeydir arkadaşlar. Hayatı devam edebilmek için kökleşmek, ekonomik güç gibi gibi. Bunun için ya da bir psikolojik de durumun sağlam olması gerekiyor. İlişkilerdeki duygu durumunu, ilişkiyi ayakta tutabilmek için kişi şu an buna uygun değilim diyor. Siz yanında olduğunuz zaman tamam ben bir şey yapmıyorum diyebilirsiniz ama size yeteri kadar zaten ilgi gösteremediği için bu tip içinde bulunduğu durumlardan kaynaklı olarak dolayısıyla bir gün tamam, iki gün tamam dersiniz ama üçüncü gün o sevgiyi, saygıyı, daha doğrusu ilgiyi tekrar bekleyeceksiniz ve durum yine bu hale gelecek. O nedenle bazen ayrılıklar veya ara vermeler iyidir derim arkadaşlar. Neden söylediğimi çok daha iyi anlıyorsunuz aslında. Evet. Önce diyor bakın önce kırdığın kalbini almam lazım. Önceliklerim, işimi bitirdikten sonra bu hayat içerisinde kendimi rahatlattıktan sonra Evet, önce bakın, önce bir aramızdaki dostluğu, iyi niyeti tekrar sağlayabilmem için gerekiyor. Ve bunun için neler yapmam gerekiyor? Dolayısıyla seninle iletişime geçmem gerekiyor dedi ve bazı şeyleri evet seninle paylaşmam gerekiyor. Suçluluk duygusunu da anlatacakmış size arkadaşlar. Bakın aklınızdaki kişi, evet geride duruyorum, bazı problemlerim var. Evet seni bu anlamda geride bırakıyorum. Aslında suçluluk da duyuyorum diyor. Yani aşkta seninle mutlu olmak istiyorum ama şu an yapamıyorum. Bu da bir suçluluk aslında. Bir zihin tamamen sürekli gelgitler yaşıyormuş arkadaşlar. Sürekli kurduğundan bahsediyor. Ama söylediğim gibi iç huzurumu tamamladığım zaman bu döngüyü ancak o zaman bitirebilirim diyor. Yani seninle ilgili konularla alakalı tekrarı başlaması veya kişiyle birlikteyseniz arkadaşlar daha iyiye çıkabilmesinden bahsediyor aslında aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim. Evet, net ve stratejik bir karar vermem lazım öncelikle diyor bu konuyla alakalı. Kafamda bunun muhakemesini yapıyorum. Arkadaşlar devam eden bir mahkemesi olabilir kişinin. Ondan sonrası da olabilir. Böyle bir durumu yok diyorsanız kafadaki muhakeme. Bir karar vermem lazım. Evet. Çünkü senin duyguların evet bana karşı çok yüksek, farkındayım ama aramızda evet üçüncü kişi ve üçüncü durum engellerinden kaynaklı bugün bu durumu yaşıyoruz dedi arkadaşlar. Evet, üçüncü durumlardan kaynaklı. Demek ki onun için aslında biraz geride durup durumu toparlamak, kökleşme, aile durumuyla alakalı veya kişiyle ilgili bir üçüncü enerji varsa aranızda onunla ilgili durumlardan kaynaklı olduğunu zaten baştan da söylemişti. Kişinin şu an beklentilerini karşılayamıyorum dediği aslında bu arkadaşlar. Ama kendini koşullayacakmış, net bir karar verecekmiş sizle ilgili ve günün sonunda mutlaka bütünlük olarak olması gerektiği kişinin siz olduğuna karar verecek diyor. Çünkü siz olmadan, bu kişi sizin duygularınız olmadan ve ona karşı beslemeden, yani duygu beslemediğiniz zaman o da eksik kaldığı için arkadaşlar kendini hiç diyor hisseder zaten. Bundan dolayı bu üçüncü kişiler ve üçüncü durumlar konusunda sizi ikna etmesi gerekliliğinden bahsediyor kartlar bize. Arkadaşlar şunu özellikle alın. Bildiğiniz üçüncü kişi enerjisi varsa kişi bugün size gelse, bugün sizinle olsa bakın yine o durum hala devam ediyor olacak. Onun için aslında biraz geride duruyor. Siz aynı şeyi kabul edebilecek misiniz? Onu özellikle de söyleyeyim. Yani bu konuyla alakalı gelip o durumu henüz de dönüştüremedim ama değiştireceğim diye vaatte bulunabilir. Kart sizi bu anlamda özellikle uyardı arkadaşlar. Peki sizin kişi için kartınızı seçelim mi? Konuş benimle. Seninle olmak istiyorum, aile olmak istiyorum ya da küslerin Barışması olarak alın arkadaşlar. Sizin beklentiniz hep bu doğrultuda. Çünkü çok acı sona erdi. Kendimi iyi hissetmiyorum, böyle olsun istemiyorum dediniz arkadaşlar. Evet, orada da bir vaat enerjisi var aslında baştan beri. Evet, teraziye bir bakıyorum diyor. Evet, bana yaptığın adaletsizlikler var diyor. Vaatlerini yapamadım. Buradan kaynaklı olarak da şu an her şey bu durumda. Benim içimi acıtan durumun bu şekilde sonuçlanması diyorsunuz arkadaşlar. Tek kart çekeyim bakayım, o da size bu konuyla alakalı ne söylermiş? Mesafe, evet. Birbirimize diyor iletişim kurmanın şu anda çok kolay olmadığını biliyorum. İçinde yaşadığınız durumla alakalı. Ve bu yüzden çok üzgünüm. Görüşememek seni üzüyor biliyorum ama üzülme. Ben her zaman senin yanındayım diyor. Arkadaşlar onun da size söyledikleri buymuş. Bu vaatlerine karşılık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolektif bir okuma biliyorsunuz. Her birinize uyumlanmaz. Hiçbirinizin ilişkisi aynı değil. Bu nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almalısınız. Hem sizin iyiliğiniz için bu. Bakın aynı zamanda da bakın şöyle düşün. Neden iyiliğiniz için? Belki ilişkiniz bitti. Kişi hayatına başka bir yerden bakıyor. Bunu öğrenmiş olacaksınız. Onun haricinde belki ilişkiniz bitmedi aslında ya da sıkıntılar çözülecek. Boşuna melankolik enerji çalıştırırsınız. Bu dönemi mutsuz geçirirsiniz. Yani psikolojik olarak da aslında arkadaşlar durumunuzu bilmeniz önemli bu açıdan. Videolara uyumlanırsınız. Evet bir kısmı ama olasılıklarda bakın hepsi sizin için, bütün aklınızdaki kişilerin hepsinin bunları size söylemesine imkan yok biliyorsunuz. O nedenle yani kartlar sizi ne kadar okuyor? Bunu öğrenmeniz lazım. Onun için mutlaka bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa benden almak isterseniz Shorts videolarında ve açıklamalar kısmında arkadaşlar WhatsApp iletişim numaram var. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.